Nereden geliyorsunuz?
Bulgaristan'dan geliyoruz.
Efendim ne getirdiniz buraya?
Buraya depremzedelere yardım getirdik. Elbise, battaniye, yorgan, çadır, uyku tulumu, çocuk bezi, ıslak mendil, su, çay.
Bunlar e, sıfır malzeme galiba hepsi.
Sıfır, hepsi sıfır, hiç kullanılmamış eşyalar.
Efendim Bulgaristan'da nasıl bir yankı uyandırdı buradaki deprem?
Vallahi Bulgaristan'daki vatandaşlar burada bizim üzüldüğümüz kadar onların da üzüldüğüne inanıyorum. Hepsi çok üzgün. Bu kadar yardım toplandığına göre hepsi çok üzgün.
Buradaki gelen e, malzemeler genelde yurt dışından gelen malzemeler.
Yurt dışından, Avrupa'dan gelen tırlar direkt buraya indiriliyor, biz burada ayırıyoruz.
Genelde hangi ülkelerden daha çok yardım geliyor?
Almanya, Fransa, Bulgaristan, Avusturya.